Elazığ'dan hacca giden vatandaşlar dualarla uğurlandı. Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla kutsal topraklara gidecek olan 350 kişilik ilk iki kafile için Elazığ İl Müftülüğü tarafından havalimanında program düzenlendi. Kutsal topraklara gidecek olan hacı adayları da Elazığ Valisi Doçent Doktor Ömer Toroman ve İl Müftüsü İrfan Üstündağ'la binlerce kişi uğurladı. Yıllarca kutsal topraklara gitmek için bekleyen hacı adayları duygu dolu anlar yaşadı.
Yani 13. senemize çıktı, nasip oldu. Yani bu arada yani bekleyip de gitme imkanı bulamayan bütün hacı adaylarımıza Cenab-ı Hak lütfetsin diye ifade ediyorum.
13 yıl bekledik. Çok güzel bir duygu. Allah herkese nasip eder.
Ben eşimle gidiyorum. Allah herkese nasip etsin inşallah. 13 yıldır bekliyorum. Yedekten çıktı. Allah herkese nasip etsin.
Çok büyük bir değişiklik, büyük bir his. Çok heyecanlıyım. İnşallah sizlere de Allah nasip eder.
11 sene bekledim. Şimdi çok heyecanlıyım. Öyle kutsal kitap, yerler bize nasip oldu. Rabbim inşallah gideriz, geliriz. Bütün müminlere de dua ederiz. Allah size de nasip etsin.
Büyük bir mutluluk hissediyorum. Büyük, büyük, büyük. Büyük yani bugünlere Cenab-ı Allah bizi kavuşturmuşsa ne mutlu bizlere yani.
Çok mutluyum canım. Allah Rabbim herkese göstersin kızım.
Amin inşallah.
He.
Kaç yıl beklediniz peki?
13.
13.
Hı hı. Bu da kız kardeşim. Bunlar.
Kız kardeşinizle birlikte gidiyorsunuz. Ne güzel.
Ablamla gidiyorum. Çok heyecanlıyız. Yavrularımı kocaman öpüyorum. Buradaki Müslüman kardeşlerime hep duacıyım. Rabbim herkese nasip etsin inşallah.
Ne mutlu bize. Çok mutluyum. 11 yılda yazılmıştım. En mutlu günüm. Anada olmuş gibiyim. Yani ne mutlu din İslam kardeşime, herkese de hayırlı olsun. Gitmesini isterim.
Amin efendim. Hayat arkadaşınızla birlikte gidiyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Ne güzel. Farklı bir duygu değil mi?
Evet.
Allah
Ne demek ya? Ne demek? Çok mutluyuz.
Çok bekledim. Şimdi çok mutluyum. Böyle çıktığı için çok biraz ile heyecanlıyım.
Yakınlarını hacca uğurlamak için Elazığ Havalimanı'nı dolduran vatandaşlar da en az hacı adayları kadar heyecanlıydı.
Komşum haca gidiyor. Değerli bir komşum gidiyor haca. İnşallah sağ salim gider gelirler. İnşallah Allah bizlere de nasip eder.
Ablam güzel bir duygu. Gerçekten Cenab-ı Allah herkese nasip etsin. Annesini babasını hacaya götürmek nasip olsun.
Çok mutluyuz, çok huzurluyuz. 11 yıldır bekliyorlardı, yeni çıktı.
Evet.
Annemle babam çok mutlular. Allah yollarını açık etsin. Allah gelmeyi nasip eylesin Allah'ın izniyle.
Birisi dedem, birisi de babaannem. gidiyor haca.
Babaannen onları uğurlamaya geldin. Peki sen neler hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Bir de sürprizler getirecekleri için çok heyecanlıyım.
Bu yüzden de inşallah yolları açık olsun.
Şimdi annem, halam, bir de babam bugün hacca uğruyoruz. Kutsal topraklara. Manevi duygunun havayın teneffüs ettiği bir ortamda inşallah selam ile, dua ile bir hac geçirmelerini diliyoruz.
Elazığ'dan hacca gidecek olan ilk iki kafileyi uğurladıklarını ifade eden İl Müftüsü Üstündağ, hacı adaylarına kutsal topraklarda dikkat etmeleri gereken hususlar konusunda önerilerde bulunarak hacıların birbirlerine yardımcı olmalarını istedi.
Hac ibadeti bulunduğumuz zamanda insanlara sadece ömründe bir kez nasip oluyor. Onun için bunu güzel bir şekilde değerlendirmek. Hac yolculuğunuz boyunca sizlere rehberlik edecek hocalarımız olacak başınızda ve yine aynı şekilde Suudi Arabistan'da organizasyonda görevli olan görevli kardeşlerimiz olacak. Sizlere ikinci tavsiyem, hocalarımızın ve organizasyonun tavsiyelerine dikkat etmek, onların söylediklerini yapmak, onun dışına çıkmamak. Hac yolculuğuna birlikte çıkmış olduğunuz hac arkadaşlarınıza çok iyi davranmak. Birçok hacımızın bu noktada sıkıntıya düştüğünü biz görüyoruz. Kafilede bulunan hacı arkadaşlarınıza iyi davranmalısınız. Onlarla bir hak hukuk ilişkisi içerisinde olmalısınız. Onların hakkına hiçbir zaman geçmemelisiniz.
Türkiye'nin birliği ve bütünlüğü için hacı adaylarından dua isteyen Elazığ Valisi Doçent Doktor Ömer Toraman da hacı adaylarının mutluluklarına ve heyecanlarına ortak olduklarını kaydetti.
Yolunuz açık olsun. Biz sizleri dualarla yolcu ediyoruz. İnşallah sizler de orada tabii ki ailenize, yakınlarınıza, geride kalan bizlere dua edin. Duanızı esirgemeyin. Hem milletimiz için hem memleketimiz için, birlik ve beraberliğimizin devam etmesi için, dirlik ve düzenliğimizin devam etmesi için dualarınızı esirgemeyin. Yüce Allah hac yolculuğunuzu mübarek eylesin. Amin. Dualarınızı kabul eylesin. Oradaki ibadetlerinizi kabul eylesin, makbul eylesin. Amin. Biz Elazığ'dan sizleri yolcu ederken sizlerin heyecanına, sizlerin mutluluğuna ortak oluyoruz. Sizin yaşadığınız bu heyecanı bizler de paylaşıyoruz. Onun için burada sizlerle beraberiz.
Hac yolculuğunuza sağlıkla gidin, selametle dönün. Allah hayırlı ve mübarek eylesin.
Amin.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Konuşmaların ardından yolculuk öncesi havalimanında dualar okundu. Okunan duaların ardından çocukları ve aileleriyle vedalaşan hacı adayları dış hatlar terminalinden uçaklara alındı.